Ayıcık Mavi ile İyi Geceler Masallarından Cuma Masalı. Sıcak Çikolata. Yağmurlu bir cuma günüydü. Ayıcık Mavi penceresinden gökyüzüne baktı. Hava kapalıydı. Neredeyse kararmıştı. Oysa ki henüz akşam olmamıştı. Ah bu yağmur! Tüm planlarını alt üst etmişti. O gün hiç dışarıya çıkamamıştı. Hiç dışarıda oynayamamıştı. Çünkü bütün gün bardaktan boşanırcasına yağmur yağmıştı. Hem de ne yağmak. Gök gürlemişti, şimşekler çakmıştı. Yağmur sonunda duracak gibiydi. Mavi umutla büyükannenin yanına koştu. Yağmur durmuş gibi, dışarıya çıkabilir miyiz? Lütfen. Tatlım, bu iyi bir fikir değil. Yağmur daha da artabilir. Hem her yer çamur. Of, yine yağmur. Evde yapmaktan hoşlandığın birçok şey var. Onları denesen. Hmm, mesela resim yapmaya ne dersin? Bugün olmaz. Çizgi film izlemek ister misin? Bugün olmaz. Peki oyuncaklarına? Hmm, bugün olmaz. Büyükanne gülümsedi. Aklına Mavi'nin hayır diyemeyeceği bir fikir geldi. Ne mi dersiniz? Sıcak çikolata eşliğinde masal. Bu teklifi duyan Ayıcık Mavi'nin yüzü aydınlandı, gözleri parladı. Sen masal kitabını seç, ben sıcak çikolataları getireyim. Mavi kitaplığa koştu. Bir kucak dolusu masal kitabıyla geri geldi. Her şey hazırdı. Sıcak çikolata ve masal. Yağmurun sesi daha da bir güzel geldi Ayıcık Mavi'ye. İyi ki yağmur yağmış diye mırıldandı. Büyükanne anlattı, o dinledi. Maceradan maceraya koştu hayalinde. Maceraların birinde uykusu ağır bastı, uyuyakaldı. İyi geceler Ayıcık Mavi, iyi geceler Yağmur.